Bozkurtlar Diriliyor. Hüseyin Nihal Atsız. Çin Kağanı Taytusung çok düşünceliydi. Birkaç gündür kendisinde bir başkalık, anlaşılmaz bir değişiklik seziyordu. İlk önce bunun ne olduğunu anlamadan içinde rahatsızlık duymuş, sonra düşüne düşüne rahatsızlığın nereden geldiğini bulmuştu. Korkuyordu. Hele gün battıktan sonra her karaltı, her gölge onu ürkütüyor, şu uğursuz ihtilalcilerden biri karanlıklar içinden çıkarak kendisine doğru yay gerip ok fırlatacak sanıyordu. O, ihtilalcilerden birçoğunun başkentte gizlenmiş olduğuna inanıyordu. Çünkü bunlardan ancak 38 tanesinin cesedi bulunmuş, Vey ırmağından da üçünün ölüsü çıkarılmıştı. Bu kadar büyük bir gürültünün 41 kişiyle yapıldığına Çin Kağanı olarak inanamazdı. Bu ihtilalciler ne kadar gözü pek, çılgın herifler olursa olsunlar, 300'den çok Çin askerini öldürmek ve koca bir şehire bu kadar korku salabilmek için herhalde birkaç yüz kişi olmalıydılar. 3 gündür bütün Siganfu ve yörelerinin altı üstüne getirildiği, birçokları yargılanıp idam edildiği ve birçoğuna işkenceler yapıldığı halde gizlenmiş olan ihtilalcilerden kimse ele geçirilememişti. Acaba bunları kendi tahtına göz diken kumandanlarından birisi mi saklıyordu? Öyleyse sarayın içinde fırsat kollamaları da akla gelebilirdi. İşte Çin Kağanı bunları düşünerek sıkılıyor, heyecanlanıyordu. Aldığı raporlara göre geceleyin birçok yerde ihtilalciler gözükmüştü. Fakat bütün sıkı araştırmalara rağmen kimse ele geçmiyordu. Herifler herhalde geceleyin iş görmesini seviyorlardı. Sarayı geceleyin bastıkları gibi şehirde de geceleyin ortaya çıkıyorlar. Fakat gündüz olunca silinip kayboluyorlardı. Ama niçin şimdiye kadar bir teki bile ele geçmemişti? Siganfu halkı ihtilalcilerin korkusundan geceleyin sokağa çıkamaz olmuştu. Şehrin ucunda oturan bir Çinli bir gece Vey ırmağı kıyısından dönerken bunlardan birçoğunun atlarıyla birlikte ırmağı yüzerek geçtiklerini görmüş, bir başkası da Siganfu'nun içinde çok iri <clears throat> ve tam pusatlı bir yığın adamın karanlık arasında hızla yürüdüklerini görerek çığlıklarla kaçmıştı.
İhtilalciler bu ikisine de bir şey yapmamışlar, fakat yaşlı bir kadını öldürmüşlerdi. Geceleyin komşusundan biraz pirinç alan bu kadın kapıdan çıktıktan sonra "İhtilalciler!" diye bağırarak yığılmış, kapıyı tekrar açan komşular zavallının ölüsünü bulmuşlardı. Üzerinde ok ve kılıç yarası yoktu. Karşısında korkunç haydutları gören kadıncağızın korkudan öldüğü anlaşılıyordu. Bugün ihtiyar bir kadını korkutarak öldürenlerin yarın yeniden saraya saldırmayacakları nereden belliydi? Çin Kağan'ı bunları düşünerek tedbirler almış, saray içerisini çoğaltmış, nöbet işlerini düzene koymuş, geceleri dışarıda gezmek adetini bir yana bırakmıştı. Bütün bunlara rağmen içi rahat değildi. Öldürülen ve başı kesilen Kürşat'ın bile öldüğünden emin olamıyordu. Kürşat'ın kızını idam ettirmiş fakat Konçuyu ile oğlunu bulduramamıştı. Bir yandan da nazırlarının verdiği raporlar ve raporlardaki teklifler dolayısıyla aklının büsbütün karıştığını hissediyor, öfkeleniyor, saçma sapan şeyler düşünüyordu. Bütün bu düğümleri çözmek için bugün sarayda toplantı yapılacaklardı. Taytusung son ümitlerini bu toplantıya bağlamıştı. Siganfu Sarayı'nın büyük bir odasında toplantı heyecanlı bir hava içinde açıldı. Nazırlar Çin Kağan'ın karşısında sinirlerine hakim olabilmek için kendilerini sıkıyorlardı. Kağan, Kürşat ihtilalinden sonraki durumunu anlatarak başkentteki rahatsızlığın önüne nasıl geçilebileceğini, bunun için yapılması gereken işlerin neler olduğunu sordu. İşin aslına bakılırsa kendisi de onlardan daha az heyecanlı değildi. İlk sözü Wei Ching aldı. Koyu bir Türk düşmanı olan bu adamın Türklere karşı duyduğu kin, Kürşat ihtilalinden sonra büsbütün artmış, Türklerin yok edilmesini kendisine ülkü edinmişti. Düşüncelerini büyük bir konuşkanlıkla anlatarak Türklerin tehlikeli ejderler olduğunu, günün birinde Çin'in batmasına zemin hazırlanmaktansa şimdiden bir çare düşünmek lazım geldiğini söyledi. Çareyi de soğukkanlılıkla bildirdi. Çin'deki bütün Türkleri öldürmek. İşi gücü Wei Qing'e karşı gelmek, onunla tartışmak olan Wen Yanpu bu düşünceye hemen itiraz etti. O, Türkleri Çinleştirmenin devlet için daha faydalı olacağını ileri sürüyor, bu milletin kabiliyetlerinden faydalanmanın Çin'e getireceği menfaatleri sayıp döküyordu.
Li Pelo ikisi arasında bir tez müdafaa ediyor, Yen Senku da onu destekliyordu. Çin Kağanı bugün çok iradesizdi. Hangi nazır konuşursa konuşsun onun tesirinde kalıyor, böylelikle durmaksızın fikir değiştiriyordu. Nihayet uzun tartışmalardan sonra bir sonuca varabildi. Atılganlıkları ve korkusuzlukları dolayısıyla Çin'in içinde kalmaları tehlikeli görülen Türkler yeniden eski yurtlarına gönderileceklerdi. Bu karar Wei Çing'i yıldırımla çarpılmış gibi sarsmıştı. Son defa söz alarak, bu kararla Kürşat'a karşı yenilmiş olduğumuzu kabul ediyoruz. Onun isteği de bundan başka bir şey değildi, dedi. Fakat Çin Kağanı ve öteki nazırlar öyle bir kabus içinde idiler ki, bu kabusun bastırıcı tesirinden kurtulmak için yenilmiş olmayı kabul etmekten utanmıyorlardı. Şimdi sıra bu kararın nasıl tatbik edileceğine gelmişti. Türkeli Sırdarduşların hakimiyeti altına girmişti. Çin'deki 100.000 Türk bunlarla başa çıkamazdı. Çünkü çoğu kadın ve çocuktu. Çin Kağanı bu mesele hakkında parlak düşüncelere sahipti. Sırtarduşlar da Türk olduğu için böylece Türkleri ikiye ayırmış olacak, birini veya ötekini destekleyerek denge kuracağız. Böylelikle hem onları birbirine kırdıracağız hem de kuzey sınırlarımızın güvenliğini sağlamış olacağız, dedi. Bu dahice düşünce nazırlara saygıyla baş eğdirdi. Hiçbiri itiraz etmedi. Kaan çoktandır kaybettiği neşesini yeniden bulmuş gibiydi. Nazırlara sordu. Bu Türklerin başına geçirmek üzere kimi salık verirsiniz? Bozkurt ailesinin bütün teginleri akıllarından geçer ve hiçbiri beğenilmezken Kaan yeniden söze başladı. Sırba Tegin hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu soru Wei Çing'in yüzünde bir buruşukluk yaptı ve gözlerinden garip bir ışık geçti. Çok korkunç yüzlü ve vahşi bakışlı bir adam, diye mırıldandı. Taytusung gülümsedi. Bu korkunç yüz göğün size en büyük iyiliğidir, dedi. Sonra bu sözlerden bir şey anlamayarak birbirine bakan nazırlarının merakını şöylece giderdi. Hepsi aydınlık yüzlü ve yakışıklı adamlar olan Bozkurt ailesi teginleri bu korkunç yüzlü çirkin adamı kendilerinden saymıyorlar. Batı Türklerinden olduğu için de soyunu iyice incelemiyor ve ondan şüphe ediyorlar. Hakkında türlü türlü söylentiler var. Bir söylentiye göre anası ölü olarak doğan çocuğunun yerine bu kim olduğu belirsiz çocuğu alarak büyütmüş.
Böylece Göktürklerin başına Sırba Tekin'i geçirmek, öteki teginlerin hoşnutsuzluğunu da kabartarak ayrılık tohumları saçmak olacaktır. Bu ayrılığı körüklemek için de Bozkurt soyundan iki tegini Sırba'nın buyruğuna vereceğim. Sırba bize en sadık tegindir ve Göktürkler tarafından sevilmediği için de sadık kalmaya mecburdur. Kendisine kağanlık verirsek herhalde Göktürkleri Çin'in menfaatlerine uygun bir şekilde idare eder. Birkaç gün sonra Sırba Kağan yanında 100.000 Türk olduğu halde Çin duvarlarının dışına çıkıyor. Bu çıkış bütün Çin'de, hele Siganfu'da bir bayram gibi içten içe kutlanıyordu. Artık geceleyin sokağa çıkabilecekler. Karşılarında ölüm zebanilerini görmeyeceklerdi. Taytusung hayatından pek memnundu. Bundan sonra sarayının basılma tehlikesi kalmıyordu. Rahat uyumak bahtiyarlığına erişecek demekti. Hele düşünde bu uğursuz haramiler başbuğ Kürşat Kesikbaşı'yla karşısına dikilmeyecek, ona dirliğini zehir etmeyecekti. Bu gidişten yalnız Wei Çing hoşlanmamıştı. Sarayda Wen Yenpo ile karşılaştığı zaman "40 eşkıyanın ölüsü 40 milyonluk koca devleti yendi" dedi ve gülerek tamamladı. Hayaletlerden korkmanız sayesinde.